Merhaba bunu izleyen Satnam. Şimdi seninle karnındaki atom enerjisini aktive edecek çok güzel bir nefes tekniği paylaşacağım. Yine Kundalini Yoga'da. Biliyorsun bu dünyaya gelirken bütün enerjiyi anne karnındaki kordondan aldık. Ve göbek deliğimizin bir ya da iki parmak altında güç merkezi dediğimiz bir nokta var. Karın noktası. Bu nefesle o karın noktasındaki enerjiyi aktive ediyoruz. Nasıl ki anne karnında beslenirken bu merkez senin için önemliydi. Nefeslerini karın noktasına yönlendirdiğinde Yogi Bhajan'ın söylediğine göre atom enerjisi gücünde bir enerjiyi açığa çıkarabilirsin. Yorgunsan, bağışıklık sistemin düştüyse, kendini hasta gibi hissediyorsan, ilhamını kaybettiysen, hayattaki yaşama sevincini kaybettiysen, kendini depresif hissediyorsan ve uyanmakta zorluk çekiyorsan bu nefesi bir ila üç dakika uygulaman senin bütün hayatını değiştirebilir. Almanya'daki öğretmenim Satari ilk kez evime ziyarete geldiğinde bana Leonard Cohen'den You Want It Darker şarkısını dinletmişti. Şarkıda şöyle diyor. Biraz daha mı karanlık istiyorsun? O zaman ateşi söndüreceğiz. Bütün bedenimiz beş element çevresinde hayatını sürdürüyor. Ateş, su, hava, toprak ve eter. Bilimde tabii ki etere çok fazla yer vermiyoruz ama Kundalini Yoga'da beşinci element olarak eter geçiyor. Bu nefes tekniğiyle vücuttaki ateşi arttırıyoruz. Karanlığı aydınlatmak için bedende ateş elementinin yükselmesini istiyoruz. Biliyorsun ateş yemeği pişirmek için kullanılabileceği gibi fazla olduğunda yemeği yakabilirdi. Dolayısıyla bu nefes tekniği çok öfkelendiğinde o enerjiyi yemeğin yanmaması için yöneltmeni de sağlıyor. Yani sana ve hayatına gerekli aydınlığı taşıyor. Nefes tekniği çok basit. Köpekleri örnek alıyoruz. Biliyorsun doğadaki bütün canlılar yaptıkları hareketlerle, nefes teknikleriyle, davranışlarıyla bize örnek oluyor. Bu nefes tekniği de köpeklerden <laughs> örnek alarak yaptığımız bir nefes tekniği. Hava çok sıcak olduğunda köpekler ağızlarını açıp dillerini dışarı çıkarıp nefes alırlar. Soğuktaysa o nefesi ısınmak için kullanırlar. Biz ağızdan değil, aksi söylenmediği biçimde burundan bu nefesi yapıyoruz. Ve eşit nefeslerle. Önce istersen köpek nefesini deneyelim. Ağzından Bu yavaşlatılmış versiyonu. Köpeklerin yaptığı versiyon şu şekilde. Bunu yaparken hiç çabasız karnının hareket ettiğini hissediyorsun, değil mi? Az önce bahsettiğim karın noktasının aktive olduğunu hissediyorsun. Bu hızlı nefesleri burnundan yapmanı istiyorum. Nefes alışın ve verişlerin eşit olmalı. Ateş nefesini regl dönemindeysen, kanser hastasıysan, yüksek tansiyonun varsa, yeni ameliyat olduysan ve bedende kist tespiti yapıldıysa lütfen uygulama. Onun yerine uzun derin nefesleri uygulayabilirsin. Şimdi biraz ateş nefesi nasıl uygulayacağımıza bakalım birlikte istersen. Yine omurgan her zamanki gibi dik olacak. İstersen sandalyede oturabilirsin ya da bağdaş pozisyonunda dizlerin yere yakın olacak şekilde oturman gerekiyor. Eğer dizlerin yere yaklaşmıyorsa lütfen bir yastıktan destek al. Ayrıca omurganı tam kuyruk sokumu kemiğinin altına yerleştireceğin bir yastıkla destekleyip daha dik olmasını sağlayabilirsin. Ateş nefesinde püf noktası köpekleri örnek almak. Biliyorsun köpekler ağzından özellikle dillerini çıkarıp, bu ayrı bir nefes tekniği ama alış ve verişleri eşit olacak şekilde hızla nefes alırlar. Şu şekilde. Biz bunu burundan yapacağız. Ve burundan ilk yapacağın şey, ilk denemen burnundan sümkürür gibi havayı dışarı doğru atmak. Şu şekilde. Bu çok yavaşlatılmış versiyonu. Saniyede iki üç nefes alacak şekilde ateş nefesini yapman gerekiyor. Yani sesi aslında şöyle duyulacak. Temposu bu olacak. Ve nefesi verişe vurgu yapıyoruz. Alış doğal şekilde kendiliğinden gerçekleşiyor. Ateş nefesini yaparken ilk eğilim omuzları, çeneyi ya da yüzü sıkmak şeklinde oluyor. Bunu yapmadığından emin ol. Yine gözlerin eğer kendini güvende hissediyorsan kapalı kalsın. Eğer kendini güvende hissetmiyorsan lütfen sevdiğin bir objeye ya da boş bir alana gözlerini odakla. Ve yapacağımız şey şu. İstersen baş parmağınla işaret parmağını birleştirebilirsin. Bu bilgelik parmağıdır. Hep Gyan Mudra, hep bu şekilde postürleri görürsün. Bu öğretmenim derken de biliyorsun bu parmağı, işaret parmağını uzatıyoruz. Baş parmakla işaret parmağını birleştirebilirsin. Ve o gün nasıl hissettiğine bir bak. Eğer Bilgeliğe değil de sabra ihtiyacın varsa örneğin, daha sabıra, daha fazla alana, daha sakince dinlemeye ihtiyacın varsa baş parmağınla orta parmağını da birleştirebilirsin. Bu uzun derin nefesler için de geçerli. Eğer canlılığa ihtiyacın varsa, ki ateş nefes sana bunu bolca verecek, istersen baş parmağınla yüzük parmağını birleştirebilirsin. Eğer güçlü bir iletişim kurman gereken bir toplantıya ya da kendini ifade etmen gereken bir görüşmeye gidiyorsan baş parmağınla serçe parmağını da birleştirebilirsin. Ama normlarda baş parmak ve işaret parmağı birleşik ve yine kolların açık olacak, göğüs kafesin açık olacak, omuzların kulaklarından ayrı olacak şekilde omurgan dik oturuyorsun. Ve şu şekilde nefes alıp veriyoruz. Gel seninle bunu deneyelim. Önce yavaş yavaş burnundan havayı dışarı doğru püskürt. Ellerini karnına koy ve her püskürttüğünde karnındaki o göbek deliğinin iki parmak altındaki o karın noktandaki hareketi hisset. Bu sana güç verecek, ciddi bir güç verecek. Hadi deneyelim. Özel bir güçle bunu pompalamana gerek yok. Şimdi bu yavaş tempoyu, ateş nefesini bir dakika birlikte uygulayacağımız şekilde normal ateş nefesi temposuna getirelim. Derin nefes al burnundan. Nefesini tut, anüs ve cinsel organı sık, karın kaslarını içeri ve yukarıya doğru çek. Bedenin çok rahat, çenen rahat, omuzların rahat.
Ve nefesini yavaşça serbest bırak. Doğal nefes akışlarına izin ver. Ve bakışların içeride olsun. Bedeninde ne değişti? Şu an ne hissediyorsun? Kendini hazır hissettiğinde gözlerini önce hafif arala, sonra da aç. Ve ateş nefesinin sana verdiği enerjinin tadını çıkar. Satnam.